Efendim, Olimpiyat Sırları programında olimpiyatları geride bırakmışken tabii ki değerlendirmeler de yapacağız. İlk değerlendirme yapacağımız isim Bilgin Gökberk. Birazdan kendisiyle neden altın madalya alamadı Türkiye sorusuna yanıt arayacağız. Ondan önce birkaç veri paylaşmak istiyorum. 101 sporcunun yarıştığı Türkiye 40 yıldır ilk kez madalyasız kaldı. Bir tane bile altın madalya kazanılamadı. 3 gümüş ve 5 bronz madalya alındı ve 64. sırada tamamladı Türkiye Olimpiyatları. Şimdi burada tek teselli kadın sporcuların yoğunluğu, bir de hani şöyle söyleniyor, ince sporlar. Yani nasıl işte hep güreş ve halter gibi sporlarda varlık gösterirdi Türkiye. Şimdi biraz daha farklı, mesela keskin nişancı Yusuf Dikeç diyeyim size. Hani değişik alanlarda kendini gösterdi. Şimdi bu bir teselli olur mu olmaz mı o ayrı tartışma konusu. Fakat ben asıl sorum şu olacak. Spor neden siyasallaştı mı da bu böyle oldu? Türkiye'nin olimpiyat geçmişine bakarak bunu da şöyle ekrana alayım hemen. Profesör Aziz Çelik'in bir istatistiği var. Onu ekrana alıyorum. 1932 ve 1980 olimpiyatlarına katılmayan Türkiye'nin olimpiyat geçmişini ortaya koyuyor altın madalya açısından. Türkiye 22 olimpiyata katılmış ve bunların 6'sında altın madalya alamamış. En çok altın madalyayı 1948'de ve 1960 olimpiyatlarında almış. Dönemlere göre madalyalar şöyle denilmiş. 1960 öncesi 12 madalya, 1960-80 11, 12 Eylül ANAP koalisyonu döneminde 10 ve AKP dönemi en düşük 8. Şimdi bu tablonun analize ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ve Bilgin Gökberk'e dönmek istiyorum, spor yazarı. Efendim hoş geldiniz yayına Bilgin Bey. Siz sağ olun.
Merhaba, teşekkürler.
Nasıl değerlendirdiniz olimpiyatlardaki Türkiye'nin durumunu?
Valla siz özetini yaptınız. Kaç gündür de hep aynı konuları konuşuyoruz. Sonuçta evet biraz siyasallaşmadı da iktidar girdi sporun içine. Yani öyle siyasallaşma deyince bu daha şey bir kelime, şık bir kelime. Hani daha böyle kulağa hoş geliyor ama Türkiye'de siyaset girmiyor. Sadece iktidar giriyor spora. Çünkü siyaset iki türlü bir şey. Hem muhalefet hem iktidar olması lazım. Zaten muhalefet siz sokmuyorlar. Yani işte mesela futbol maçlarında falan İzmir Marşı bir gün söylenmişti tribünlerde bir milli maçta. Şey denmişti, futbola siyaset sokuyor demişlerdi Şeyler, tribünler. Halbuki İzmir Marşı'nı bile muhalefetin girmesi olarak düşünüyor iktidar tarafı, yani onu demek istiyorum. Yani özeti şu, sporun her tarafına iktidar girmiş vaziyette, işgal etmiş vaziyette. Şey de öyle, bu federasyonların çoğu da hemen hemen hepsi şeyle doldurulduğu için, yani iktidar grubu tarafından elde kalan kişi insanları buralara yerleştiriyorlar. Yani işte belediye başkanı adayı olamıyor veya eski bir belediye başkanı, şimdi ona bir makam bulamıyorlar, bir mevki bulamıyorlar. Hop diyorlar ki şu federasyona sokalım. Veya işte milletvekili aday adayı oluyor. Aday yapmıyorlar. Boşta kalmasın, onu da şu federasyona sokalım diyorlar. Bu şekilde federasyonları dolduruyorlar. Yani başta futbol olmak üzere. Bu sonuçta şu, dün Osman Bakan hesap soracağız filan demişti ama hesabı soracağı tek bir yer var.
Hı hı.
Kendisi ve partisi. Başka onlara soracak yani. İktidara soracak hesabı yani. Niye biz bu kadar buraya liyakate önem vermeden insan doldurduk? Niye bu hale düştük diye. Yani bütün özeti bunun bu. Bir voleybol federasyonu kendini kurtardı biraz. Voleybolu önemsemediler yani daha doğrusu. Daha çok basketbol ve futbol önemsiyorlar. Daha şey olduğu için, popüler olduğu için. Voleybolu pek önemsemediler. Allah'tan önemsemediler. İşte böyle bir voleybol milli takımı ortaya çıktı. Kadınları kastediyorum yani. Filenin sultanlarını kastediyorum. Ama şu andan sonra onu da önemseyecekler. Bakıyorlar ki bu kadın voleybolcular bütün Türkiye onların gözü onların üzerinde ve çok başarılı bir takım. Hakikaten marka değeri çok yüksek bir takım. Şimdi onun içine oraya da kendi ekibini sokarlar, merak etmeyin. Bunu da futbola, basketbola benzetmeye çalışırlar yani.
Bundan sonra.
Çünkü oradaki başarı federasyon başkanına yazıyor. Bu hoşlarına gitmiyor yani. Buraya da bence bir şey yapacaklar. Ufak tefek birkaç kişi sokacaklar gibi geliyor federasyona. Yani önemsemedikleri için liyakatla kurulan bir takım burası. Ama şu andan sonra federasyona her an şeye girebilir yani. Onlar da kriter, sadakat olabilir orada yani. Orayı da
Bu bir endişe mi, duyum mu Bilgin Bey?
efendim?
Bu bir endişe mi, duyum mu?
Yok, duyum değil yani, böyle oluyor zaten. Benim yaptığım, ben bir yorum yapmıyorum. Olan biteni size anlatıyorum.
Hı hı.
Türkiye'deki bilhassa basketbol, futbolda bu federasyon yeni kuruldu yani, Futbol Federasyonu. Onun için şu anda onun için bir yorum yapmayalım ama bugüne kadar gelen federasyonun hemen hemen hepsinde böyleydi yani bu.
Hı hı.
Kendi istedikleri insanları seçiyorlar, başa getiriyorlar. Ve işte voleybolun başarısı da şuradan geliyor. Liyakatli insanları bir araya getirirseniz, yani antrenör, teknik kadro, işte oyuncular liyakate göre seçtiğiniz zaman işte görüyorsunuz 13-14 tane Türk bir araya gelince liyakatli dünya şampiyonu olabiliyor veya dünya birincisi olabiliyor.
Olimpiyatta evet dördüncü oldular ama önemli bir şey dördüncü olmaları. Yani en azından yani o voleybolun teknik yorumuna girmeyelim.
Hı hı.
Çünkü bizde insanlar meraklıdır teknik yoruma girmiyor ama yani İtalya'ya yenilip dördüncü olmak çok önemli bir kayıp değil yani, onu demek istiyorum. İyi bir takıma yenildiler ve dünyanın ilk dört, hayır dünyanın ilk tabii yani olimpiyatlarda ilk dört içinde olmak, yarı finale kalmak şeydir yani önemli bir başarıdır.
Çok da iyi oynuyorlar. Çok da iyi oynuyorlar. Görsel şölen gibiydi maçlar.
Zaten geçen senenin dünya birincisi bu takım. Dünya şampiyonu bu takım. Bu da şunu gösteriyor işte, voleybol gibi idare ettiğiniz takdirde federasyonları veya o şekilde liyakatle yaparsanız başarı kazanıyorsunuz yani. Türkçesi bu. Onun için Osman Bak hesabı kendine sorsun önce. Kendine baksın yani. Yani federasyonda hesap soracağım diyor da bu sıfır madalya çok şey, 64. şu anda dünya şey sıralamasında. Yani madalya sıralamasında 64.yüz. Bu hoş bir şey değil yani.
Bir de var olan güreş gibi, halter gibi yani hep başarının görüldüğü yerlerde bir başarı olmaması bir kültürün yok oluşu anlamına mı geliyor?
Ya öyle değil. Asrın güreşçisi seçilen bir güreşçimiz vardı işte, Hamza Yerlikaya. Onu bankaya yönetim kurulu üyesi yaptılar. Yerli milli bir bankamıza yönetim kuruluna sokmuşlardı. Yani Hamza Yerlikaya'ya benim bildiğim bu şey yani dünya bu FILA yani bu dünyada güreşi yöneten organizasyon asrın güreşçisi demişti. Çok başarılı bir sporcuydu yani, dünya şampiyonuydu. Alıp bir bankanın yönetim kuruluna soktular yani. Ya bu mantıkla yani <laughs> nasıl daha nasıl anlatılır yani? Yani günün birinde güreş takımının başına da bir bankacı getirirlerse şaşırmayın, onu demek istiyorum yani.
Liyakatsizlik derken aklıma hep Wushu Federasyonu geliyor. Günlerce hani gündemde kalmıştı. Çünkü aile boyu federasyonu yönetiyorlardı. Hakem de kendileri, şampiyon da kendileri, federasyon da kendilerinde bir aile fotoğrafı görüyorduk. Yani o herhalde en uç noktası mı? Daha neler var?
Yo, zaten aile yani illa kan bağından bir aile olması şart değil yani. Zaten bütün federasyonları aile şeklinde yönetiyorlar yani, büyük aile. Hep büyük, hep ailenin içinde kalıyor her şey. Yani Türkiye'de mesela ne bileyim işte Dijitürk'ü sattılar. Satış tırnak içinde aile içinde oldu. Yani Katarlı arkadaşlara, kankaya verildi Dijitürk. İşte başka bir şey satıyorlar, ne bileyim işte yayıncı kuruluş mesela. Futbolu yayınlayan kuruluş, o da aile içinde. O da Katar'da. Yani ailenin illa anne baba, çoluk çocuk, enişte olması şart değil yani. Bir büyük aile var Türkiye'de. Her şeyi o yönetiyor zaten yani. Ülkenin bir ailesi var yani, tırnak içinde büyük ailesi.
Her satış aile içinde yapılıyor. İhaleleri aile, tırnak içinde aile içinde veriyorsunuz. İşte federasyonları aile içinden adam atıyorsunuz. Ne bileyim arazi satarken, limanları satarken veya başka bir şey işte o Cumhuriyet devrinin fabrikalarını, kurumlarını satarken hep aile içinde satıyorsunuz yani. Yabancıya bir şey vermiyorlar zaten yani. Yani o artık o sizin söylediğiniz federasyon abartmış işi yani. O tamamen aile içinde ama zaten genelde bir büyük aile var. Her şey orada bitiyor yani. Yani televizyonlara veya medyaya işte ülkenin medyasının %90'ını zaten bu arkadaşlar istihdam ediyor. İktidar istihdam ediyor yani. Yani oraya da bir yazar atarken veya bir yorumcu atarken hep aileden atanıyor. Onu demek istiyorum.
Evet, büyük bir aile diyorsunuz. Nepotizm aslında kastettiğiniz şey bu iktidar kazandırdığı kavram.
Yani evet yani ma aile ülkeyi yönetiyorlar yani öyle söyleyeyim. Hani öyle bir laf vardır. Ma aile yönetiyorlar diye. Ma aile yönetiyorlar yani.
Peki dünyaya baktığınızda nasıl yönetiliyor federasyonlar? Bu yılki 2024 Paris Yaz Olimpiyatlarını da düşünerek hani bilimsel olduğu söyleniyor da biraz bize fikir verin. Dünyada nasıl neler yapıyorlar? Biz neyden
Ya bizim dünyayla bir alakamız kalmadığı için artık dış dünyayla bir alakamız kalmadığı için ama şöyle söyleyeyim. Bu demin söylediğim örnek tam şey yani kara mizah yani. Asrın güreşçisi diyorlar sizden çıkmış. Asrın güreşçisini bankanın yönetim kuruluna atıyorsunuz yani. Buna söylenecek bir şey var mı artık? Yok. Şöyle mesela Basketbol Federasyonu'nun başında NBA'de en uzun süre oynamış olan çok yani basketbolcu olarak iyi bir basketbolcu var. Basketbolu bilen gayet değerli bir basketbolcu var yani basketbol özellikleriyle. Hidayet var. Hidayet Türkoğlu var. Ama bakıyorsunuz Basketbol Federasyonu yerlerde sürünüyor. Bunun sebebi yani bu basketbol yerlerde sürünüyor milli takımlar seviyesinde falan. Belki de en kötü yıllarını yaşıyor. Son 50 yılın, 60 yılın. Bunun sebebi Hidayet Türkoğlu'nun basketboldan anlamaması değil yani. Mutlaka herkesten çok anlıyordur basketboldan ama siyasi bir şeydi o seçimde o Hidayet Türkoğlu'nun gelmesi. Yani Hidayet Türkoğlu da tırnak içinde aileye yakın olduğu için oradan onu atadılar. Gerekli sportif kararları da alamıyorlar. Yani hangi federasyona iktidar girse oradan verim alamıyor. Yani Hidayet Türkoğlu gibi bir federasyon başkanı seçiyorsunuz ama o federasyonda iş yapmıyor. Bu şeyden dolayı değil.
Hı hı.
Hidayet Türkoğlu'nun basketbola hakim olmadığından dolayı değil. Ama hep federasyonlar siyasi işte hiçbir yerde görev verilemeyen veya hiçbir yerde görev atanmayan, elde kalan parti yakınlarının böyle sağa sola dağıtıyorlar yani. Böyle spor mu yönetilir Allah aşkına? Hangi ülkede böyle yönetiyorlar? Bakın madalya sıralamasına. Hep sistem ülkeleri başta duruyor. Yani bütün ülkenin başında sistem ülkeleri var. Yani Türkiye'de hem iyi sporcular çıkıyor her dalda ama Demin dediğim gibi işte Hamza Yerlikaya örneği şey bir örnek.
Hı hı.
Yani akla gelmez. Şeytanın aklına gelmez. Yani asrın sporcusu seçilen sporcunuzu tutup banka yönetim kurulu atıyorsunuz. Yani <laughs> hani niye bunu böyle yapıyorlar? Çok saçma değil mi yani? Bana mı saçma geliyor yani?
Banka yönetim kurulları da zaten hani üst düzey bürokratların ikinci, üçüncü maaş aldıkları yerler oluyor. Pek hani bir iş yapmadan toplantıya katılıp
Ya ay Türkiye'nin Hazine ve Maliye Bakanı ne kadar yetkili ki bu işlerde yani? Hani o mu veriyor kararları? Türkiye'deki banka yönetim kurulundaki insan karar versin yani. Ülkenin hazinesini, maliyesini, ekonomisini yöneten kişi bile kendi istediğini uygulayamıyor yani. O bile sonuçta ona söylenenleri yapıyor. Yani bugün Türkiye'deki bütün bakanlıklardaki insanları yer değiştiriyor. Yani maliyedekini adaletin başına koyun, Adalet Bakanı'nı maliyenin başına koyun. Diyanet Başkanı'nı Voleybol Federasyonu Başkanı yapın. Voleybol Federasyonu'nu, voleybolu örnek vermiyorum çünkü onlar kurtarmıştı kendini. Yani Diyanet Başkanı'nı Futbol Federasyonu Başkanı yapın. Onu Diyanet Başkanı yapın. Hiçbir şey değişmez. Aynı sistem devam eder. Yine dolar şimdiki kurunda olur. İşte Diyanet'in başına Futbol Federasyonu Başkanı gelse bile yine Atatürk'ün ismi hutbelerde geçmez. Yine işte faiz oranları bu kadar olur. Yine TÜİK enflasyonu bu kadar hazırlar. Yani TÜİK'in başına Einstein geçse TÜİK enflasyon oranını bu şekilde açıklar yani. Ona <laughs> yani Einstein böyle bir sistem kurmuşlar Türkiye'de. Herkes her şey merkezden şey yapılıyor. Sonra da biz yani bizim olimpiyatlarla ilgili sorunumuz şu. Bizde mesela İstanbul olimpiyat alamıyor yıllardır. Vermiyorlar. Vermiyorlar derken İstanbul'da değil, bize vermiyorlar olimpiyatı yani. Bu kadar basit yani. Yani bu tanıtım yapıyorlar işte oralarda bizden yine heyetler. İçlerinde çok siyasi de oluyor. Olimpiyat almaya giderken talip olduğunuz zaman. Sonradan tanıyorlar yani tanıtım yaptığınızda tanıtım nedir? Kendinizi tanıtıyorsunuz. Adam sizi tanıyor, olimpiyatta vermiyor. Bu kadar basit yani. Ama bugün İstanbul dünyada olimpiyatı hak eden 3-4 şehirden bir tanesi her yönüyle yani. Her yönüyle yani.
Hı hı.
Yani işte konumu itibariyle Doğu Batı'yı birleştiriyor, medeniyetleri birleştiriyor, çağı birleştiriyor. Bir tarafı Asya, bir tarafı Avrupa. Baktığınız zaman olimpiyat aldığı zaman hem olimpiyat İstanbul'a bir şey katacak hem de İstanbul olimpiyatı bir değer katacak yani. Normalde öyle olması lazım yani. Fakat vermiyorlar. Anvers gibi bir şehre bile iki defa olimpiyat vermişler, sana vermiyorlar. Sebep şu, bize vermiyorlar olimpiyatı yani. Yani diyorlar ki bu adamlar olimpiyatı hak etmiyor diyorlar. <laughs> Konu oradan çıkıyor. Oradan çıkıyor. Mesela Tokyo olimpiyatlarını almaya gittiğimizde Şeyle gitmiştik biz. Toki'de vardı heyette. Hani belki Toki'de olsun, Tokyo'ya benziyor ismi falan, böyle mi düşündüler bilmiyorum. Toki şampiyonları ev vaat etti. Olimpiyat şampiyonları ev vaat etti mesela. Çok ilginç yani. Evet, adamlar da bir bunu istiyor. Yani oranın olimpiyat şampiyonları da Toki'de ev almak istiyorlardı yani herhalde. Çok cazip gelecek diye düşündüler.
Biraz rüşvet olmamış mı bu?
Toki, hayır, olimpiyat şampiyonları ev bile vereceğiz dediler yani. İşte eğer 2020'yi alırsak. Sonra Tokyo devreye girince olimpiyatlar Tokyo'ya gitti zaten. Oraya verdiler. O zaman bizim sloganımız şeydi. Bridge Together'dı. O daha önce ben bunu çok yazdım bu konuyu. Çok da konuştum. Tekrar gibi olacak ama. Slogan Bridge Together'dı yani. Beraber köprü yapalım. Köprüler kuralım anlamında bir slogan buldular. İşte dediler ki Doğu ile Batı medeniyetler, kültürler arasında, Asya ile Avrupa arasında, işte her şey arası bir köprüler kuracağız dediler bu olimpiyatta. Herhalde adamlar da düşündü taşındı, şey dediler bizimkilere. Ya siz dediler daha kendi ülkenizdeki böldüğünüz iki tane %50 arasında bir köprü kuramıyorsunuz. Hani üstelik bu kendi ülkenizde ikiye böldüğünüz iki %50 arasında köprü için paraya pula da ihtiyaç yok. Bir güzel cümle bile söylemiyorsunuz. Yoksa bu köprüleri de Tokyo'ya mı kurduracaksınız dediler, medeniyet köprülerini veya işte Asya ile Avrupa filan. Sonuçta vermediler. Tabii ben bunu şey olarak söylüyorum yani, ama insanların aklından bu geçer yani. Kendi ülkesini kutuplaştıran, kendi ülkesini bölen, insanları ayıran ve onların arasında bir köprü kurmayan bir ekip diyor ki biz medeniyetler, kültürler, Doğu'yla Batı, Asya, Avrupa herkesin arasında bir köprü kuracağız diyor. Ya buna inanır mı insanlar ya? Yani buna inanabilir mi insanlar ya?
Bilgi İstanbul'un 2036 için şansı nedir sizce?
Otomatikman ver. Valla 2036'da ben hayatta olmam, onun için hiç umurumda değil yani. Alıyorlar, almıyorlar. Aramıza aldı son 20 yıldır. Yazdıklarımızda, konuştuklarımızda yani. 2036'da büyük bir ihtimalle ben hayatta olmam. O yüzden hiç ilgilenmiyorum yani. Ben size söyleyeyim. Yani. <laughs> Hayatta olacak <laughs> hayatta olacak olanlar düşünsünler. Yani zerre kadar umurumda değil yani. Hayatta yani yaşarken neler yaşadığımızı biliyorum ben. Neler çektiğimizi biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Siz de medyanın içindeydiniz. O yüzden 2036'ya falan baktığım yok. Ben salı günü yani öbür hafta, bir hafta sonra ne yapacağımı bilmiyorum yani. Ülkede herkes haftalık yaşıyor. Hatta günlük yaşıyor. Benim bir hafta sonra ne yapacağım belli değil. Nerede olacağım belli değil. Böyle bir ülkede insan 2036 yaşıyor mu? İnsana manyak derler yani. Demek istiyorum yani. 2036'yı falan hiç düşünmüyorum. Ama inşallah yani bu iktidarın, yani bu her şeyi kontrol etmek isteyen bir iktidar var. Bu günün birinde bu iktidar değişirse, işte son seçimlerde CHP ilk defa parti olarak bir öne çıktı.
Yani birinci parti oldu. Bu iktidar değişirse, bu zihniyet değişirse yani o zaman olimpiyat alırız. Zaten olimpiyatı almamamız için bir sebep yok. İstanbul'dan bahsediyoruz yani, boru değil. Yani İstanbul'u anlatmaya gerek yok.
Hı hı.
Yani dünyada 3-4 tane şehir var, fantastik şehir var. Hikayesi olan, derinliği olan, her bakımdan yani tarihi, dini, derinliği, geçmişi olan bir şehirden bahsediyoruz. Normalde Olimpiyat Komitesi'nin bize yalvarması lazım. Şu olimpiyatı size verelim demesi lazım. Hayır, biz gidiyoruz, yalvarıyoruz. Vermiyorlar. Adamlar yani tekrar söylüyorum, olimpiyatı bize vermiyorlar. Çünkü Türkiye'de olimpik insan yok, olimpik kafa yok, olimpik zihniyet yok yani.
Evet.
Sinan Erdem'in, rahmetli Sinan Erdem'in bir lafı vardı, Olimpiyat Komitesi eski başkanı şey derdi. Olimpiyatta taşla betonla yapılmaz, şeyle yapılır derdi. Yani olimpik ruhla yapılır. Önce olimpik kafası olsun bizde sporda, olimpik insanlar olsun. Sonra olimpiyat almaya gidelim. Benim söyleyeceğim bu yani.
Evet, bu söylediklerinizi spora da genel anlamda söyleyebiliriz herhalde. Tesis var ama insana yatırım yok galiba.
Gayet tabii yani tesisler yapılıyor. Şimdi mesela futbolda her tarafta stat var yani ama içeride seyirci yok. Fark etmiyor yani. Anadolu'nun her tarafında statlar yaptılar. Ama bu statlar gerekiyor mu yani? Onu tartışmak lazım yani. Benim İtalya'da hayatımın çok yani 20-25 yılı geçti. Mesela benim okuduğum Floransa'nın stadını hala biliyorum. Ben hala aynı statta oynuyorlar. Yani ülkeler statlarla falan futbol gelişmiyor. Gelişseydi bunu İtalyanlar geliştirirdi zaten yani. Adamlar hala eski statlarını restorasyon yapıp kullanıyorlar. Yani bu bütün İtalyan şehirleri için geçerli. Çok tek tük bir iki yerde yeni stat yapıldı o kadar. Ama mesela Floransa gibi Rönesans'ı ortaya çıkartan bir şehrin iyi kötü Fiorentina İtalya'nın önemli 5 takım orada şey derler işte beş kız kardeş, beş kardeş gibi bir deyim vardır İtalya'da. 5 tane büyük takım için. Fiorentina onlardan biridir. Yapmıyor stadını işte. Yani o şekilde oynuyorlar, devam ediyorlar. Stat önemli değil. Stat dediğiniz iki müteahhit çağırıyorsunuz. Kum çakıl alıyorsunuz, bilmem ne, beton döküyorsunuz, yapıyorsunuz yani. Stat yapmak çok önemli bir şey değil. Önemli olan stadı doldurmak. Yani seyirci olarak da stadın içindeki futbol şeyi olarak da o stadı doldurmak yani. Başka bir şey değil. Ne güzel statlar var Anadolu'da. Ama seyirci gelmiyor maçlara. Bomboş statlar yani. O yüzden biz her şeyi şeyle ölçüyoruz. Yani AVM sayısıyla yok yeni bina sayısı, akıllı ev. Akıllı ev falan değil. Evler aptal olsun da içindekiler akıllı olsun. <laughs> Önemli olan o. İnşaatla falan bir yere gidemeyiz yani. Onu demek istiyorum.
Evet, çok
Akıllı ev, akıllı ev, akıllı ev. Ben şimdi kiralık ev arıyorum. Bulamıyoruz ya herkes gibi. Hangi eve gitsem tutsam hemen şey diyor emlakçı. Akıllı ev bu diyor. Ya boş ver akıllı evi. Ben akıllıyım zaten diyorum. Ev aptal olsun, problem yok. Yani öyle daha nasıl anlatabilirim yani, onu demek istiyorum.
Evet, gayet öz bir anlatım oldu. Çok teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonraki süreçte hani değişir bir şeyler ama siz zaten altını çizdiniz, iktidar değişirse değişir diye. Genel anlamda da herhalde etkili olur.
Yani evet, uzun vadeli bir yorum yapmak istemiyorum. Çünkü uzun vadenin içinde olmayacağımı biliyorum yani. Onu benden sonra gelenler düşünsünler. Onu demek istiyorum.
<laughs> Çok teşekkürler Bilgin Bey. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.